Kral Kaybederse dizisini sevenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisi yine izleyicileri şaşırtmayı başardı. Bu bölümde ters köşe sahneler izledik. İlk bakışta Handan Kenan'ı affetmiş gibi görünse de bu işin altında büyük sürprizler yatıyor. Handan öyle bir plan yapmış olacak ki hepimizi şaşkına çevirecek. Özlem cephesinde de sular durulmuyor. Onun psikolojisi iyice bozulacak ve Handan Özlem'den intikamını almaya devam edecek. Kenan ise şimdilik mutlu gibi görünse de yaklaşan darbeyi fark etmeden yaşamaya devam edecek. Ancak işler değişecek. Tıpkı Özlem gibi Kenan da psikolojik olarak dibe vuracak ve hatta ikili birlikte tedavi almak zorunda kalacak. Fadi cephesinde ise bambaşka gelişmeler yaşanacak. Kenan'ın çöküşünü kendi lehine çevirmek isteyen Fadi hiç beklenmedik bir değişim yaşayacak. Onun küllerinden doğması dizinin heyecan seviyesini zirveye taşıyacak. Özlem'in hamilelik yalanı ise çok yakında ortaya çıkacak. Kenan'ı elinde tutmak için bu yalana sığınan Özlem, çaresizliğin eşiğine sürüklenecek. Ancak artık onun da hesap vereceği anlar gelip çatacak. Handan yaşananlar nedeniyle bir süre üzülecek olsa da sonunda yüzünü güldürecek büyük bir haber alacak. Öte yandan Kenan Handan'ı kaybetmenin pişmanlığını derinden yaşayacak. Dizi sürprizlerle dolu bölümleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.